Selamlar dostlar, bu videoda sizlerle birlikte ceek vr üzerindeki son yeni bir duyuru var. Bunların detaylarını inceleyeceğiz. Shibarium üzerinde yeni bir rakip ve gaz token iddialarına bakacağız ve Bitcoin üzerindeki son zamanlardaki beklenti, yatay beklentisi ne durumda? Bunları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gerek sizler için özel video ve içerik hazırlıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup kanalımızın büyümesine ve bizlere motivasyon açısından destek olmayı unutmayın. Telegram grubumuzda yine açıklamalar kısmında var. Buraya katılarak da sorularınızı sorabilir, son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. ceek vr fiyatları 0.53 dolarlara, hatta 0.54 dolarlara kadar ulaşmış durumda. Sabah saatlerinde yine 0.55'lere 56'lara doğru bir iğneleme atmış durumda. ceek vr tarafından resmi Twitter sayfasından bir duyuru geldi gördüğünüz üzere. Burada da yine ceek vr Metaverse NFT pazar yerinin burada olduğunu, koleksiyoncular, yaratıcı yardımcı programlar ve sonsuz olanaklarla güçlendiğini, sanat, müzik ve dijital deneyimlerin çarpıştığını ve yaratıcılığı serbest bırakabileceğiniz ceek vr yine NFT pazar yeri NFT çalışmalarıyla karşımıza çıkmış durumda. Son zamanlarda Binance ile birlikte ortak NFT projeleriyle gündemimize gelmişti. Yine NFT projeleri çalışmalarıyla piyasada hızlı bir şekilde devam ettiğini görebiliyoruz ceek vr kısmının. Shiba kısmına baktığımızda da Shiba kısmında önemli bir duyuru CoinHub tarafından geliyor. Shiba Chain adı verilen yeni Ethereum Layer 2 blockchain'inin gaz ücreti olarak Shiba kullanacağı, Shiba yakımının yeniden artacağı yönünde iddiaları ortaya çıkarmış durumda ve ekstra olarak bu gelişmelerin boğa piyasasındaki Shibarium iddiaları ile birlikte yukarı yönlü hareketliliklerin gelebileceği gündemini ortaya çıkarmış durumda. Ve bunun yanı sıra da baktığımızda CoinGape tarafından da Shibarium'un yeni bir rakibi olduğunu, ekstra olarak Shiba Inu ekosistemi için tasarlanmış katman 2 ölçeklendirme çözümü karşımıza çıkıyor. Ve burada da buraya hemen Türkçe diline çevirerek sizlere aktardığımızda Polygon destekli yeni rakibini kazandı. ShibChain diyerekten bunu paylaşmış ve ekstra olarak burada Polygon desteklenen rakibi ShibChain ile birlikte CDK üzerine inşa edildiğini ve burada da önemli çalışmalar Ethereum L2 protokolü ile birlikte önemli yakım adımları piyasaya güç vereceğini, bu Shiba Chain'e güç vererek de pozitif beklentileri, fiyat beklentileri uzun vadeli arttırmaya yönelik çalışmalar olduğunu burada bizlere sunulmuş. Shiba Kusama'nın da dediği gibi sadece şu an Shibarium projeleri değil, boğa içerisinde de boğa sezonunda da Shibarium projelerinin geleceği, fiyatlara da beklentinin yukarı yönlü çekeceği yönünde açıklamalar vardı. Uzun vadede Shibarium'da da beklemeye devam diyebiliriz. Hızlı bir şekilde Bitcoin'e bakalım. Son 2 gündür neredeyse yatay, 2-3 gündür bu yatay ile birlikte yatırımcılar ve analizciler tarafından farklı farklı senaryolar ortaya atılıyor. Gerek 40.006 senaryo beklentileri bazı analizci ve ekonomistçiler tarafından belirlenirken 50.000 senaryosu da bizler tarafından paylaşılan bazı analizcileri görebiliyoruz. Şu an bizlerin bu yatayın 44.000 45.000'lere ulaşması rahat bir şekilde bekleniyor. 45.000'lere ulaştığı takdirde yeni ATH'lar gündeme gelebilir.
Ancak bu süreç içerisinde yine FED ve SEC ABD tarafından gelecek açıklamalar, yine etkileyecek kripto sektörünü etkileyecek haberleri de sıkı bir şekilde takip etmemiz gerekiyor ki fiyatın ne yönde ilerleyeceğine konusunda fikir sahibi olup yatırım planlamalarımızı buna göre yatırım yapalım arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmelerinden de haberdar olmak için kanalımıza abone olup hem kanalımızın büyümesi hem de bizlere motivasyon açısından destek olmayı unutmayın. Hepinizin aboneliklerini bekliyorum. Telegram grubumuz yeni ve burada da sayımız çok düşük arkadaşlar. Burada da belirli bir sayıya ulaştıktan sonra daha güncel duyuruları sizlerle paylaşacağız. Sizlerden isteğimiz Telegram grubumuza katılıp soru ve önerilerinizi bizlere bahsetmeniz. Soru ve önerinizin yanı sıra da bu tarz son dakika gelişmelerini sohbet eşliğinde de yakalayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.